Mihri ve Melda, parkta bankta oturuyor, zarf yerde duruyor. Mihri, zarfı eğilip alıyor, içindeki fotoğrafı çıkarıyor, üçünün otel lobisindeki görüntüsü. Bu biziz, diye fısıldıyor, gözleri şaşkın. Melda, fotoğrafı kapıyor, yakından inceliyor, sahte. Davut'un işi, bizi korkutmak için. Ama sesinde bir titreme var. Mihri, Melda'ya bakıyor, ya değilse. Biri bizi izliyor mu? Melda, başını sallıyor, hayır, bu onun oyunu. Hadi, fotoğrafı yok edelim. Fotoğrafı yırtıp parçaları rüzgara bırakıyorlar, ama ikisinin de aklı huzursuz. Davut, bir kafede oturmuş, kahvesini yudumluyor. Telefonunda parkın güvenlik kamerasından bir fotoğraf var kendi çektiği. Gülümsüyor, yeni bir mesaj yazıyor, Mihri'ye, Melda seni kandırıyor. O fotoğrafı o uydurdu. Sonra Melda'ya, Mihri seni takip ettiriyor. Dikkat et. Mesajları gönderip telefonu cebine koyuyor. Kafeden kalkıyor, şehrin kalabalığına karışıyor, mırıldanarak, şimdi şüphe tohumları yeşersin. Mihri, evine dönerken telefonuna bakıyor, Davut'tan gelen mesajı okuyor. Kalbi hızlanıyor, Melda'ya yazıyor, o fotoğrafı sen mi yaptın? Melda, arabasında mesajı görüyor, öfkeleniyor, ne saçmalık. Davut seni dolduruyor. Ama kendi kendine düşünüyor, bu nasıl biliyor? Hemen Davut'a yazıyor, Mihri'yi kaybetmek istemiyorsan, dur. Davut'un cevabı kısa, kaybetmek mi? Kazanmak için. Melda, evinde, yırtık fotoğraf parçalarını çöpe atıyor, ama bir parçayı saklıyor. Kocasına bakıyor, ama o yok iş için dışarıda.
Telefonunu eline alıyor, Mihri'yi arıyor, Davut bizi ayırmaya çalışıyor. Yarın onun evinde buluşalım, yüzleşelim. Mihri, telefonda tereddüt ediyor, tamam, ama yalnız değil. Melda, gülümsüyor, yalnızız. Sadece biz üçümüz. Telefonu kapatınca, Mihri kendi kendine mırıldanıyor, bu sefer gerçeği öğreneceğim. Davut, evinde, kapıyı kilitleyip perdeleri çekiyor. Yeni bir zarf hazırlıyor, içine başka bir sahte kanıt koyuyor, Melda'nın kocasına yazdığı bir mesaj kopyası. Zarfı masaya bırakıyor, yarınki buluşmayı düşünüyor. Kamera, zarfın üzerine odaklanıyor, Davut'un gölgesi üstüne düşüyor, sonra ekran kararıyor.